Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle iki ayda T Y T matematiği nasıl halledebilir, neler yaparak netlerinizi yukarıya çıkartabilirsiniz, bunlarla ilgili konuşacağız. Hani şu anda bazılarınız diyor ya, artık iki ay geçti, üç ay geçti, millet T Y T'yi bitirdi. Ben bu saatten sonra T Y T matematiğe başlarsam nasıl bitiririm de A Y T'yi geçerim. Bu tarz konuları kafanıza takıyorsunuz ya. Hayır arkadaşlar, asla kafanıza takmayın. Tam olarak doğru yerdesiniz. Tam olarak bulunmanız gereken yerdesiniz. Bu videomuzda strateji üzerine konuşacağız. Yani nasıl daha verimli çalışırsınız, neler yaparak netlerinizi artırabilirsiniz, bunlar üzerine konuşacağız. Bunlar üzerine konuşup sizin netlerinizi artıracağız inşallah. Hadi gelin videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk olarak herkesin seviyesi farklı. Kimimiz bazı konularda çok iyiyiz, kimimiz bazı konularda çok iyi değiliz ve geride kalmış olabiliriz. Bu konuda ilk önce kendimize bir dürüst olmamız gerekiyor maalesef. Peki hocam kendimize dürüst olduktan sonra ne yapacağız? Arkadaşlar şunu yapacağız. İlk önce hangi konularda eksiğimiz var? Biz hangi konularda daha rahatız? Hangi konularda rahat ilerleyebiliyoruz? Hangi konularda soru önümüze geldiğinde zorlanıyoruz? Buna bir karar vermemiz lazım. Emin olun şu anda hiç problem yok. Şu an neredeyiz ve nereden başlamamız gerekiyor? Öncelikli olarak buna bir karar vermemiz lazım. Buna karar verdikten sonra harekete geçeceğiz. Artık çalışmaya başlayacağız gençler. O yüzden ilk olarak buna bir karar veriyoruz. E hocam peki biz seviyemizi belirledik, kendimize dürüst olduk. Şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız arkadaşlar biliyor musunuz? O belirlediğimiz seviyeye uygun kitaplar alacağız. O seviyemizi artık belirledik. Biliyorsunuz piyasada kolay, orta, zor bir sürü kitap var. O yüzden biz de kendi seviyemizi belirledikten sonra o seviyeye uygun kitaplar alacağız. Ne konuyu bilmeden gidip de böyle en zor kitaptan başlayacağız, ne de kendimize çok kolay gelecek soruları çözerek kendimizi kandıracağız. Ne çok zor olacak ne çok kolay olacak arkadaşlar. Hem meydan okuyacaksınız o sorulara hem de meydan okuduğunuz gibi o soruları çözeceksiniz. Yani demek istediğim tam seviyenize göre kitaplar bulacaksınız. Bu seviyeye göre bazı kitaplar var. Ben bu kitapları açıklama kısmına ekleyeceğim. Başlangıç, orta, zor olmak üzere her seviyeye uygun iki üç tane farklı kaynak önerisinde bulunacağım sizlere. Bu kaynakları seviyemize göre alıp temin edip ona göre bir adım atmamız gerekiyor arkadaşlar. Seviyemizi belirledik, kitaplarımızı aldık. Şimdi gelelim asıl meseleye. Matematiğe nasıl çalışacağız? Arkadaşlar şimdi şöyle düşün. Matematikte bütün konular birbiriyle çok bağlantılı. En basit örneği mesela T Y T'de üslü sayıları halletmeden A Y T'de logaritmaya geçerseniz zorlarsınız arkadaşlar. T Y T'de üslü sayıları halledeceksiniz. Tamam diyeceksiniz. Bunu cebe koyacaksınız. Ondan sonra A Y T'ye geçtiğinizde logaritmada rahat edeceksiniz. O yüzden her gün mutlaka düzenli bir şekilde çalışmanız gerekiyor. O yüzden her gün belirli bir düzen içerisinde hem yeni konu çalışacaksınız hem de önceden çalıştığınız konuları mutlaka soru çözerek tekrar etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Maalesef matematikte konu anlatımı diye bir şey çok da önemli bir şey değil. Matematikte önemli olan soru çözümü gençler.
Matematikte ne kadar çok soru çözerseniz, ne kadar çok soru örneği görürseniz o kadar çok daha usta olursunuz, daha iyi çözersiniz. Matematikte istediğiniz kadar oturun, o hocadan konu dinleyeyim, bu hocadan konu dinleyeyim. Hayır. Matematikte önemli olan bol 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 soru çözmek. Kitaplardaki soruları artık adınız soyadınız gibi ezberleyeceksiniz. Şu anda artık Y K S'ye hazırlanıyoruz biz. O yüzden bizim amacımız şu anda matematikçi olmak değil. Bizim amacımız sınavı kazanmak. O yüzden bol bol soru göreceksiniz. Piyasada olan biten bütün soru örneklerini görmemiz lazım. Bizim olayımız soru çözmek yani özetle. T Y T matematiğinde, A Y T matematiğinde olayı buradan geçiyor arkadaşlar. Biraz da problemlerden bahsedelim. Evet, kanayan yaramız. Evet, hepimizin çok zorlandığı bir nokta. Özellikle de artık yeni nesil adı altında adamların sorduğu öyle sorular var ki bu sorular hepimizin kanayan yarası. Ama bu konuyu çözdük arkadaşlar. Bu konuda artık sıkıntı yaşamıyoruz. Nasıl çözdük hocam? Ne yapıyoruz? Arkadaşlar, bu konuda problemler konusunda yapmamız gereken şey belli. Her gün ufak ufak adımlarla problem çözeceksiniz. Sen gittin evine, çalışman gereken şeye baktın, çalıştın. Arkadaşlar, ya çalıştıktan sonra ya da çalışmaya başlamadan önce oturacaksın, her gün on tane on beş tane problem çözeceksin. Ya bu problem artık öyle bir şey oldu ki, bu yeni nesil artık öyle bir şey oldu ki adamlar üslü sayıyı, mutlak değeri artık problem olarak soruyor. Sen normal sınava girdiğinde mutlak değer sorusu görmüyorsun. iki üzeri üç görmüyorsun. Problem görüyorsun artık. Adamlar üslü sayıyı problem olarak soruyor. Köklü sayıyı problem olarak soruyor. E bu noktada da hızlı düşünme ve pratik çözüm gerekiyor. Bunun için de ne yapacağız? Bol bol problem çözeceğiz. Bol bol kitap okuyacağız. Kitap okursak eğer problemleri daha iyi anlarız. Okuduğumuzu anlarız. Okuduğumuzu anlarsak yazıya dökeriz. Matematik diline dökeriz. Bizim için bol bol problem sorusu çözmek gerekiyor gençler. O yüzden benden size öneri her gün on tane on beş tane bir problem çözmenizi sizden istiyorum gençler. Mutlaka her gün on tane on beş tane problem çözün. Bu şart. Aynı şekilde Türkçe'ye dair bir şey söylemek haddime değil ama Türkçe için de paragrafta her gün on tane on beş tane belki daha fazla çözün. Paragraf çözün, problem çözün. Emin olun T Y T sınavının en önemli kilit noktalarından birisi problem, birisi paragraf. O yüzden bunlara özen göstermemiz gerekiyor. Şimdi artık kitabımız elimizde. Nasıl çalışmamız gerektiğini biliyoruz. Seviyemizi belirledik. Her şeyi yaptık hocam. Bu saatten sonra belki de en önemli kısma geldik. Gerçekçi bir plan oluşturmak. Arkadaşlar, gerçekçi planlar oluşturacaksınız. Kendinize gerçekten yapabileceğiniz planlar oluşturun. Şunu unutmamak lazım arkadaşlar. Biliyorum her hafta bir konu bitirmek, iki konu bitirmek, şu dersten üç konu bitireceğim demek çok güzel planlar. Bunun farkındayım. Ama ondan daha güzel Her hafta konu bitirmekten daha güzel olan, daha iyi olan bir hedef var arkadaşlar. Gerçekçi planlar oluşturup gerçekçi hedefler koymak. Siz her hafta iki konu yapacağım diye, iki konu bitireceğim diye kendinizi aşan, gerçekçi olmayan hedefler koyarsanız hedefinize ilerleyen yolda maalesef tokozlarsınız arkadaşlar. Her hafta bitirebileceğiniz gerçekçi hedefler koyun kendinize. Unutmayın, hedefleriniz size hem stres altına sokmamalı hem de zorlamalı. Bu ikisi arasında çok ince bir çizgi var. O yüzden bu ince çizgiye göre bir hedef belirlemeniz gerekiyor gençler. Peki bu sınavda kaç net yapmayı hedefliyorsunuz? yirmi mi? otuz mu? Bunu belirlemek de çok önemli. Hedefsiz çalışmak geminin rotasını bilmeden yola çıkmak gibidir. O yüzden net hedefler koyarak ilerlemek sizi daha disiplinli yapacaktır arkadaşlar. Kendinize net hedefler koyun. Haftalık, hatta belki de günlük planlar yapın. Yazın arkadaşlar, yazın. Korkmayın ya. Alın elinize kağıdı, kalemi, koyun ortaya, yazın. Deyin ki ben bu hafta şu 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 konuyu bitireceğim. Ardından deyin ki bu haftada hangi günler var? Pazartesi, salı, çarşamba, cuma, pazar. Bu konuları o günlere bölün. Ben bugün video atacağım. Ben bugün soru çözeceğim. Bunları yazın. Yazmaktan korkmayın. Emin olun gün gün oraya yazdığınızı, yaptığınızı görmek sizi çok motive edecek. Çok moral verecek size. O yüzden yazmaktan korkmayın. Plan yapmaktan korkmayın. Oturun. Hiç plan yapmayı bilmiyor olabilirsiniz. Kimse bilmiyordu. Sıfırdan başlayın. Elinize kağıdı kalemi alın, yazın. Kendinize uygun bir plan çıkarın. Net hedefler koyun. Net planlar çıkarın. Yapamayacağınız şeyleri de yazmayın. Tekrar diyorum. Yapamayacağınız şeyleri yazmayın. Oraya yapabileceğiniz şeyleri yazın. Ve o yapabileceğiniz şeyleri yaptığınızda emin olun motive olacaksınız. Moraliniz artacak. Artık son olarak da vermek istediğim tavsiye şu ki arkadaşlar, unutmayın. Hani sınıftaki Ahmet, Mehmet üslü sayıları iki günde bitirdi, üç günde bitirdi diye siz de üslü sayıları iki günde, üç günde bitireceksiniz diye bir şey yok. Yok efendim Mehmet logaritmaya geçmiş, ben hala üslü sayılardayım, ben hala T Y T'deyim. Bunları boş ver, unut bunlar yok. Emin olun şu verdiğim stratejileri uyguladığınız zaman kaç adım saydık bakın bir, iki bilmem kaç. Bu adımları uyguladığınız zaman matematik sizin için aşılmaz bir dağ olmaktan çıkacak. Kendinize uygun seviyenizi belirleyin. Ona uygun kitapları alın. Kendinize gerçekçi planlar yapın. Kendinize oturun masanın başına, gidip rehber hocanıza yaptırmayın. Size en iyi siz biliyorsunuz. Oturun kitabın, defterin başına, kendinize planları çıkarın. Emin olun düzenli bir şekilde çalıştığınız zaman, düzenli bir şekilde soruları çözdüğünüz zaman matematik aşılacak bir dağ arkadaşlar. Matematik aşılmayacak bir dağ değil. Matematiği halledeceksiniz. Kendinize inanın. Siz bu işi başaracaksınız. Matematik hallolacak bir şey. Kendinize güvenin gençler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.